Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu önümde gördüğünüz e, pirinç ve bulgur arkadaşlar. Pirinç ve bulguru yıkıyorum, dolma yapacağım. Suyunu ziyan etmeden hemen alayım dedim. Çünkü e, sardunyalarıma, çiçeklerime kür olarak uygulayacağım bu suyu arkadaşlar. Size de bu aşamayı göstermek istedim. İyice yıkadım. Yıkadıktan sonra bu benim e, sabah kullandığım e, şeydi. İçinde çay ve yumurta kabuğu var. Onları tekrar çalkalamadım. Şuradan hemen kabıma bakın bu şekilde pirinç ve bulgur suyunu döküyorum ziyan etmeden. Çiçeklerime bunu da uygulayacağım. Daha önce bu kürü size söylemedim arkadaşlar. Çiçeklerin, sardunyaların çok sevdiği bir kür bu. Şöyle bir çay bardağı olacak şekilde hepsinin diplerine yine vereceğim. Ama bu kürü haftada bir uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu şimdi çiçeklerimi suladım. Ee, yani akşama ya da yarına vereceğim. Şöyle bir kenarda dursun diye ayırıyorum arkadaşlar. Sularken de size göstereceğim. Arkadaşlar pirinç suyu kürümü hazırladım. Yemek yaparken soğan kabuklarını da içine koydum. Ee, böyle dört beş saat beklediler. Normalde soğan kabuğu küründe soğanı bir gece bekletmeniz gerekiyor. Bu zaten e, pirinç suyu kürü olduğu için şöyle bakın küçük bir çay bardağı şeklinde vereceğim. Büyük değil mi? Öyle klasik küçük çay bardakları var ya. Onlardan hemen uygulamamı yapayım şöyle. Bakın. Bu şekilde şu dikenler tacıma birazcık veriyorum. Gördüğünüz gibi. Bir çay bardağı olacak şekilde arkadaşlar ayarlıyorsunuz. Şimdi şu mesegene çiçeğim var. Ee, adını da tam telaffuz edemiyorum da. Şöyle iç mekan bitkim var. Onun dip kısmına da bakın. Tam dibine e, dökmeyin. Böyle toprağına dökmeniz yeterli olacaktır. Ona da verdim biraz.
Ee, barış çiçeğime vermeyeceğim arkadaşlar. Onu vermiştim, e, daha önce. Bu çiçeğime de vermiştim. Bu şekilde sardunyalarımı da şöyle bir bardak olacak şekilde hepsine kürümden eşit şekilde dağıtacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunu haftada bir kez yapabilirsiniz. Ee, kürleri abartmıyoruz bu şekilde. Ee, ölçümüz budur arkadaşlar. Bütün e, saksılara büyüklü küçüklü bu şekilde uygulayabilirsiniz. Ee, bugünlük benden bu kadar diyelim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.